Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele mi bu? Daha doğrusu işte bütün mesele bu mu? Hani Shakespeare Hazretleri demiş ya, Hazreti Şeyh Pir Püsküllü'nün söylediği gibi. Efendim, to be or not to be. İngilizce tiyatroda havalı değil mi? Böyle eline bir kafatası alıyorsun. Şöyle ben suyum var. Ben de öyle yapayım. İşte bu buymuş gibi. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele mi? Bu mu yani? Bu mu bütün mesele? Mesele mi lan bu? Meseleyi mesele etmezseniz meseleler <laughs> mesele olmaktan çıkar. Süleyman Demirel'in dediği gibi ya da Arabeskin babası <laughs> dediği gibi, bu benim meselem derin mesele. Açma meseleni, açarım benim meselemi, döver senin meseleni. Söyletme derdimi, söylersen derdimi, döver senin derdini, değil mi? Efendim Kaşgarlı Mahmut da diyor ki, bir kafatası geçiyor mezarlıkta, atın ayağına çarpıyor. Yerde ikincisini de görünce ikisini birlikte alıyor ve kaldırıyor. Yoklansaydı kafatası her ölenin, farkı görülür müydü acaba? Hükümdar ile kölenin, zengin ile fakirin, tok ile açın, cahil ile alimin, korkak ile yiğidin farkı görülür müydü acaba? O bakılsaydı kafataslarına. Hasılı kelam yine Kaşgarlı Mahmut diyor ki, tabi Shakespeare'in tek kafatasıyla söylediği o söz edebiyattır elbette. Ama Kaşgarlı Mahmud'un söylediği de boş değildir yani. O da hoştur, felsefesi vardır, tefekkürü ihtiva eder, hatta sanatlıdır, sanatı da vardır. Ve yine o koca, koca Sultan Kaşgarlı Mahmut diyor ki, yeryüzünü gezdim dolaştım, halime şükür diyenden zengin bir kulu görmedim, rastlamadım. Hasılı kelam, efendim nimet çoğalıyor, şükür azalıyor. Evvel nimet az idi, şükür çok idi sanki. Çocukluğumu hatırlarım. Bundan 40 küsür sene önceleri çocukluğumuzda 3 dilim ekmek verilse, salçalı ya da yağlı ekmek, şeker de atılırdı bazen fakirlikten ya da tuzlu neyse baharatlı, o da bir zenginlikti. Dördüncü dilimi almak büyük bir ayrıcalıktı. Zeytin 2 kez ısırılırdı, 3 kez ısırılırdı. Hatırlarım. Hatta bir kez bir kez tek tek yiyorum diye babaannem kızmıştı, vurmuştu elime. Paşa torunu musun? Yahu yarım yarım ye. Bir lokma ekmek ye, yarım zeytin ye diye. Hatırlarım o günleri hakikaten. Yaşayanlar da bilirler. Eminim ki yokluk zamanında çoğumuz yine yaşıyoruz bunu. Hala günümüzde yaşayanlar felaket sonrası, savaş zamanı yine var. Latife bir tarafa. Efendim lütfen 4 mektebe sahip çıkınız. Ben yaşatmaya gayret ediyorum. Bir sistematik bu. Türk Halk Okulu akıl dersleriyle, gönül dersleriyle, töre dersleriyle, aktöre dersleriyle ve en mühimi de emek. Akıllı çalışma, emek dersleriyle 4 ayağı olan 4 mektep. Gerçek 4.
İçi boş değil, yeni bir dörtleme gibi düşününüz. Meratib-i Erba gibi, hayatı erba gibi, anasırı erba gibi, ahlatı erba gibi düşününüz. Benim naçizane bir de başka itirazım hayatı erbadır. İbn Sina'ların, Aristo'ların ve Hacı Bektaş Velilerin dörtlemelerine ilave bir dörtlemedir. Hayatla ödeşme, hayatı hak etme meselesinde önemlidir. O yüzden konuşulacak şey çok. Az önce Twitter'da güzel bir sohbet bitirdik. Bu ne menen bir yorgunluktur diye isteyen dinlesin. Güzel sorular geldi. Uzun aylardır, yıllardır aldığım en güzel sorulardan biri geldi. 200 euro borçlandım o soruyu ödemek için. Henüz talep etmedi arkadaş ama kedi köpek mamasıyla inşallah ödeşiriz. Hayırlısı bakalım. Bu arada akıl ve gönül etkinlikleri için dünyanın her yerinden davet edebilirsiniz. Güzel bir gelişme oldu bugün. Antalya'da bir iş, ailece iş için geldik. 2 gündür merkezdeyiz. Şimdi kasabaya döneceğiz. Burada değerli hocalarla eğitimlere başlıyoruz yakında yeni. Hem profesyonel eğitimlere hem aile eğitimlerine. Cuma, cumartesi akşamları da 4 mektep Zoom üzerinde 500 kişilik kapasiteyle maalesef 30, 40, 50 kişilik katılımlarla düşe kalka yürüyor. Sonra izleyen oluyor. İşte belki bazen 1000 kişi izliyor, bazen hiç kimse izlemiyor. En güzel konuları çok az insan izliyor. Hakikaten en yakın, en insanı ferahlatacak konuları belki 50, belki 100 kişi zor izliyor. Biraz popüler konuları, meşhur konuları binlerce insan izleyebiliyor. Azıcık sinkaflı, azıcık eğlenceli heccav işleri milyon izliyor. Yüz binler, milyonlar izliyor. Hayırlısı, bu dünya böyle çok şükür. İnciler deniz dibinde, çerçöpler hep sahildeydi. Öyle de olacak. İnciye talip olan da dalgıç olacak. Eyvallah. Kendinize lütfen iyi bakınız. Akıl sağlığı en evvela, gönül minnet sağlığı en sonra, kıymetli emek, akıllı emeği ve en önemlisi de alın teri, emek, helal dairesi. Yani keyfe kafi değil, kâra kafi helal dairesi. Rüşvete, namussuzluğa, zulme, sahtekarlığa, avantaya lüzum yok. Asalak olmaya lüzum yok. Namussuz, namussuz, hırsız, hırsız, arsız da arsızdır. Abartmaya lüzum yok. Saklamaya lüzum yok. Vicdanı karartamayız. Aklımızı örtmeyeceğiz, örttürmeyeceğiz. Vicdanımızı karartmayacağız. Ve atalet ehli miskin olmayacağız. Beklemeyeceğiz kurtarıcı. Mehdi de Mesih de beklenmez. Geldi gelen. Aklı olmayana neylesin Hızır. Akıl olsun ki gerisi kolay olsun. Selametle. Eyvallah.